Günaydın, tünaydın sevgili izleyicilerimiz. Duyduk Duymadık programına hepiniz hoş geldiniz. Partnerim Doktor Serkan Öztürk ile bugün alanında uzman çok değerli konuklarımız ağırlayacağız.
Evet, herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Ben medikal estetik hekimi Doktor Serkan Öztürk. Beyaz TV ekranlarında sizler için yaşamın her alanına dair sohbetler edeceğiz. Çok güzel konuklarımız var bugün. Hepinizi izlemeye davet ediyorum.
Şimdi kısa bir az sorumuz var, sonra da stüdyodayız.
Bebek sahibi olamayan çiftler ne zaman doktora gitmeli? Tüp bebek başarısını etkileyen faktörler neler? Tüp bebek tedavisi uygulanırken nelere dikkat edilmeli? Tüp bebek tedavisine dair merak edilen her şeyi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Fatih Öğüç anlatacak. Az sonra.
Stüdyomuza bugün tüp bebek uzmanı operatör doktor Fatih Öğüç.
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 Hoş geldiniz Fatih Hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok memnun oldum. Böyle güzel bir çiftle program yapmak zevk.
Bizim için de çok teşekkür
Sağ olun, sağ olun.
Bizim de öyle.
ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir konu derleyeceğiz. Bakalım bebek sahibi olmaya çiftler ne zaman doktora başvurulur? İlk sorumu soralım.
Şimdi tabii aileler bebek sahibi olmak istediklerinde bu kendi içlerinde bir süreç, sosyal bir süreç. Bu süreç içerisinde eğer bebeğe karar verdikleri anda artık bizim bir süre bekleme gibi bir önerimiz yok.
Hı hı.
Çünkü bir check-up gibi düşünmesi gerekiyor ailenin. Acaba benim çocuk sahibi olma potansiyelim nedir? Ve böyle bir düşüncesi varsa bir hekime, bir jinekoloğa, tüp bebek uzmanı olmayabilir, başvurarak özellikle kadınların üreme potansiyellerini, yani yumurta sayıları, rahim yapıları, yumurtalıklarındaki kistleri var mı yok mu, herhangi bir problemleri var mı, bir kanser öncesi riski var mı yok mu, bunların tartışılması ve araştırılması önemli.
Tamam. Hı hı.
Erkek için de özellikle sperm testi.
Hı hı.
Hatta biz artık ergenlik sonrası her erkeğin evlilik öncesi de olabilir, evlilik sırasında da olabilir, mutlaka sperm testlerini düzenli olarak yaptırmalarını öneriyoruz.
Mesela sene kaç?
Çünkü yani şöyle söyleyeyim, çok genç yaşta insanların artık radyasyonla, kimyasallarla, çevre kirliliğiyle ve artık tüm dünyada erkek faktöründe özellikle sperm kalitesi hem sayı ve hem de kalite olarak düşüyor.
2 mi 1 mi?
Mutlaka evlilik düşündüklerinde ya da ergenlik döneminde bir sperm testi yaptırmak faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evlenmeden önce.
Evet,
Evlenmeden önce. Artık
<laughs> Ne kadar güzel.
evlenmeden önce.
işler planlı ve programlı gitmesi gerekiyor değil mi hocam?
Kesinlikle, çünkü tüm genç kadınların da öyle.
Doğru.
Özellikle ailelerinde erken menopoz varsa, yani 42 yaşından önce menopoza girmiş bir anne öyküsü, teyze öyküsü, kız kardeşi öyküsü varsa mutlaka bu kişilerin yumurtalıklarındaki yumurta sayısının kapasitesini araştırıcı testler yaptırması, ultrasonografi ve AMH dediğimiz, FSH dediğimiz testler yaptırması çok önemli. Yani aileler sonuç olarak evlenme kararı aldıklarında istesinler ya da istemesinler, jinekolojik kontrol gibi bir kardiyak check-up gibi bir evet testlerini yaptırmalarında fayda var.
Hı hı. Kesinlikle. 6 ay bir değil mi?
Aslında hocam sadece çocuk kararıyla da alakalı değil bu. Yani düzenli olarak sonuçta yani zaman değişiyor, cinselliğe bakış açısı çok değişiyor.
Bravo. Tabii.
Ya kadın ve erkeğin düzenli olarak değil mi hocam kontrollerini yaptırması?
Şimdi üreme sağlığı bizim için şu anlamda çok önemli bir şey. Üreme sağlığı yaşla çok ilintilidir. Bir kadın istediği kadar artık biliyorsunuz yeni işte beslenmeyle, diyetle, sporla vücudumuzu belli bir formda tutabiliyoruz. Ama üreme hormonlarımız, üreme organlarımız ne yazık ki yıllara mağlup düşüyorlar. Evet. Ve tüp bebek tedavilerinde ya da çocuk sahibi olmada en önemli faktör anne yaşıdır. Anne yaşı 40 yaşına ulaştıktan sonra yumurtalıklarımızın hem sayısı hem de yapısı ne yazık ki düşer.
Kalite.
Dolayısıyla da ancak 100 tane yumurtadan 30 tanesi ya da 25 tanesi sağlıklı haldedir 40 yaşında bir kadında. 45 yaşına geldiğimizde bu oran %5 ile 15'e iner. Dolayısıyla da
Spermde durum nasıl hocam? Onda da
spermler günlük üretildikleri için böyle bir riskimiz az olsa da yine de tüm dünyada, tüm toplumlarda sperm kalitesi de düşüyor. Buna hem radyasyon, hem çevresel kirlilik, hem sosyal yaşam ve stres faktörleri, bunların hepsini bir araya getirebiliriz. Beslenme, sigara içilmesi,
Hı hı.
evet.
yüksek ısıdaki faaliyetler, bunların hepsi ne yazık ki sperm konusunda daha sıkıntılı gündem.
Etkileniyor. Peki ne yapmamız lazım? Yumurtalarımız sağlıklı, uzun ömür boyu olsun.
Ya bir defa kadın da erkek de kimyasallardan uzak durmalıyız. Yani beslenmemizde düzenli beslenmek, sigara içmemek, alkol almamak, yüksek ısılı banyoda çok uzun zamanlar geçirmemek. Özellikle erkekler için bunlar çok önemli. Yine çok sıkı iç çamaşırları giymemek. Yine bu aynı zamanda sperm için, erkek faktörü için. Ama bunlar arasında hangisi daha önce derseniz bir sigara, iki obezite, yani şişmanlık diyeceğiz.
Hı hı.
Yani şişmanlık hem kadında hem erkekte ve sigara içimi her ikisinde de çocuk sahibi olma faaliyetlerimizi, şansımızı azaltan temel faktörlerdir.
Aslında genel baktığımız zaman insan ömrü uzuyor hocam. Hani Eskisine göre daha fazla yaşıyoruz ama
Evet. Ya insan ömrü uzuyor ama insanların tercihleri değişiyor. Şimdi mesela artık insan ömrü uzamasıyla birlikte evlenme yaşı daha da ileriye gidiyor.
tercihleri değişiyor. Daha da ileriye doğru.
Doğru.
Evlenme yaşı ileri gittikçe toplumlarda çocuk sahibi olma oranı düşüyor ve tüm dünyada, Türkiye'de dahil nüfus artış hızlarında düşüş var.
Evet.
Yani dünyanın nüfusu artıyor görülüyor ama özellikle gelişmekte olan ve gelişmiş ülkelerin çocuk sahibi olma oranındaki artış hızı düşüyor.
Evet.
İşte bu Amerika'da da geçerli, Türkiye'de.
Artık çocuk sahip olmak cesaret oldu.
Evet ama tabii umut, en büyük umudumuz çocuklarımız.
En güzel bir şey tabii ki, ben de bir anne
En güzel.
Kesinlikle.
Aynen, aynen.
olarak, sen de baba olarak en güzel bir his.
Evet, evet.
Ama bu dönemde bu hayatımızda biraz faktörler çok etkileme başladı.
Valla ben 5 çocuk babası olarak
5 çocuk.
O maşallah hocam, 5 çocuk
çocuk yapmanın
Ah ne güzel.
vallahi süper.
Selamlar söyleyelim sizin çocuklara da
evet,
Evet.
burada.
kesinlikle hepsi
Maşallah.
En büyüğü ve en küçüğü kaç yaşında hocam?
benim için çok kıymetli.
Aradakileri sormuyor. <laughs> Aradakileri.
Evet, en büyüğü 20 yaşında, en küçüğü 1,5 aylık.
Aa bebek.
<laughs>
O
Ne
Evet, 40
maşallah.
güzel.
günlük.
O zaman hocam yani çok özür dilerim ama sizin yaş kaç diye soracak.
Ben 54 yaşındayım, evet.
54 yaşındasınız. Süper.
Dolayısıyla da ben yaptığım işi aynı zamanda yaşayarak öneren insanlardan biriyim.
O zaman siz de bayağı sağlıklı yaşıyorsunuz.
Bayağı sağlıklı. Evet, evet.
Yani sağ olun, çok teşekkür ederim. Tabii aşkla yaşıyoruz, o yüzden belki
Aynen.
Ne güzel.
öyle.
Ne güzel.
Maşallah süper.
Evet.
Peki hocam yaşın dışında özellikle bu bebek sahibi olmak isteyen çiftlerimiz için yaş dışında ne tür faktörler çocuk olmasında etkili?
Düzenli egzersiz, beslenme, genetik altyapı çok önemli. Yani şimdi ailede özellikle çocuk sahibi olma zorluğu çeken insanlar varsa o bahsettiğimiz check-up'ların, uyarı testlerinin, muayenelerin daha erken yapılması lazım. Çünkü çoğu şey aslında genetik aktarımlarla ailesel geçiş gösteriyor. Bu da bizim için çok önemli bir hikayede, önemli bir faktördür. Yine sigaradan, alkolden ve her türlü kimyasal uyuşturucudan
Evet.
Tabii.
gençlerimizi, yeni nesili, insanları uzaklaştırmamız lazım. Çünkü bunlar üreme hücrelerimize direkt etkililer. Stres tabii çok önemli faktör, herkeste var belki ama işte düzenlasyonlar,
Meditasyon.
Meditasyon.
bunlar insanları kesinlikle, kesinlikle, evet.
Tabii. Yapmak, herkes meditasyon yapmak lazım. 10 dakika her gün. Güneş güneşiyle kalkarken.
Çocuk sahibi olmak zorlaştıkça tüp bebek merkezlerine olan ilgi de tahmin ediyorum artıyor.
Tabii dünyada tüp bebek merkezi giderek artıyor.
Tüp merkezleri artıyor.
Bildiğiniz gibi Türkiye'de 3-4 tane tüm dünyada aslında lider konu var. Bunlardan bir tanesi artan hastaların çok yoğun olduğu branşlar. Bir, üreme teknolojileri, tüp bebek, onkoloji hastaları ne yazık ki.
Evet.
Evet.
3, bir de tabii ki güzellik, estetisyen, işte plastik cerrahi, rekonstrüktif cerrahi dediğimiz cerrahide çok ciddi artışlar var.
Hı hı.
4, bir de obezite cerrahisi, yani şişmanlık cerrahisi.
Hı hı.
Toplumun en çok şu anda etkilendiği ve toplumun en çok ihtiyaç duyduğu, yardım aldığı konular. Bir de psikolojik danışmanlık diyebiliriz tabii güncel konuların içerisinde. Tabii,
Peki tüp bebek merkezini seçerken, çünkü çok arttığı zaman, bir şey çok artınca biraz sıkıntılı da oluyor
evet.
Evet.
hocam.
Nasıl seçmeliyiz?
Neye dikkat etmesi gerekiyor?
Her konuda güven. Tabii ki en önemli şey güven.
Güven.
Güven de En çok yakınlarınız, etrafınızdaki insanlar, toplum. Tabii Türkiye'de ve dünyada artık dijital medya, artık insanların bilgiye ulaşması çok daha kolay. Yakın çevreniz, buradaki yaşananlar ve tabii ki face to face, yüz yüze oluşan güven duygusu.
Hı hı.
Yani hekiminiz sadece bu tüp bebek bir hekim hasta işi değildir. Bir ekip işidir. Embriyoloğunuz çok önemli. Ben bu konuda çok şanslıyım. Benim eşim embriyoloğumuz aynı zamanda. Çok güçlü bir kadro gerekiyor. Hemşiresinden, embriyoloğundan, IVF koordinatöründen, teknik danışmanlığınıza kadar. Çünkü bir laboratuvarın havası, hava teknolojisi, havasının temizliği tüp bebek tedavilerindeki başarını çok etkiler. Altyapı, ekip, ekipman, ekipmanın kalitesi ve güncel olarak yenilenmediği.
Aslında olay bütün bir ekip işi baktığımız zaman.
Bunların tabii bu bir ekip işi ve teknoloji işi.
Tabii ki.
Yani tüp bebek yüksek teknoloji içeren ama çok daha fazlasını iletişim gerektiren önemli bir tıbbi sanattır, öyle diyelim.
Tüp bebek yapanlar, hanımlar çoğu zamanda ikizler doğuruyor, üçüzler doğuruyor.
300'ler doğru.
Neden? Neden?
Şimdi tabii çoğu zaman o şansı arttırmak için 35 yaş üstünde 2 embriyo transfer ediliyor. 3 embriyo transferi yasak. Ülkemizde de birçok ülkede de yasak. Ama bazen tek embriyonun bölünme şansı var. Yani bir tane embriyo veriyorsunuz ama %2 oranında bu ikiye bölünüyor. Yani tek yumurta ikizi dediğimiz ikizlerin olma ihtimalinden dolayı da ikizlik artabiliyor. %2'dir o ihtimalde. Evet. Böyle gebeliklerle de karşılaşabiliyoruz. Tabii her kadın iki embriyoyu taşıyabilir mi? Bu uterusun, rahimin yapısı, şekli, annenin yaşı, annenin genel durumuyla ilgili bir durum.
Hı hı, sağlığını.
Bunun için dikkatli olmak gerekiyor.
Bir şey daha soracağım.
Tabii.
Böyle genç yaşlarda yumurtaları dondurma bir şey var.
Duruyorlar.
Öneriyor musunuz? Nasıl yapılır? Ne zaman yapmalı?
Ben kesinlikle öneriyorum. Ben bir soru sorayım. Siz kaç yaşında anne oldunuz?
27.
Çok güzel bir yaş. 25 ila 29 yaş en iyi anne olma yaşıdır. Ama şu anda toplumumuzda pek çok kadın ne yazık ki 30'lu yaşlardan sonra, 35'li yaşlardan sonra anne olabiliyor ya da evlenmeyi düşünüyor.
30 yaşından sonra. 30'dan sonra.
Hı hı.
Böyle bir durumda ya 35 yaşına yaklaşan bir kadının eğer takviminde evlenme planı yoksa bence yumurta dondurmayı gündemine alması lazım.
Evet.
Çünkü Allah korusun biliyorsunuz kanserler de çok sık karşımıza çıkmaya başladı.
Tabii.
Bir meme kanseri, bir yumurtalık kanseri, bir rahim kanseri, rahim ağzı kanseri. Dolayısıyla da ilerleyen bir yaş grubundaysak, 35 yaşlara doğru yaklaştıysak ama bekarsak yani yumurta dondurmayı da düşünmeye başlamalıyız.
Sohbetimizi bitirmeden önce bir soru daha soracağım.
Tabii, tabii.
O da çok popüler oldu. Ben de yaptırdım. Rahimin Aşı, kanser karşılığında.
Rahim ağzı kanseri aşısı.
Evet.
Kesinlikle tabii kesinlikle öneriyoruz.
Öneriyor musunuz?
Ben iki kızım var, iki kızıma da yaptırdım. Çoğu ülkede, Batı ülkesinde ve Avustralya'da toplum sağlığında rutin aşı haline getirildi. Yani her genç kız belli bir yaştan sonra, 13 yaşından sonra 0, 2 ve 6. aylarla aşılanıyorlar 3 kez.
Hı hı. Evet.
Daha sonra rahim ağzı kanseri aşısı bu riski çok azaltıyor.
Azaldı.
Rahim ağzı kanseri aşısının şöyle bir özelliği var. Dünya tarihinde bir kansere karşı geliştiren ilk aşı ve çok önemli.
İlk aşı.
Evet, çok güzel bir sohbet Fatih Hocam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok memnun oldum.
Tekrar bekliyoruz.
Sağ olun, biz de
Biz de
Çok sağ olun.
inşallah.
şimdi kısa bir az sonramız var. Sonra da tekrar stüdyoda görüşürüz.